Merhaba. Kadın hayatının bütün döneminde hormonların etkisi altında. Zaman zaman getirdiği avantajlar, zaman zaman da dezavantajlar var. Bugün beslenme ile problemleri nasıl çözebiliriz, çözebilir miyiz? Daha iyi hale gelebilir miyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Uzman diyetisyen Gaye Başkurt konuğum. Hoş geldin Gaye.
Merhaba, hoş bulduk.
Gaye, adet dönemi ergenlikle beraber başlıyor. İlk zamanlar tabii ki düzensiz adetler var. Adet düzeninin dışında kanama miktarında da fazlalıklar olabiliyor. Bunun getirdiği kansızlık problemi olabiliyor. Ya da premenstrüel sendrom dediğimiz adet döneminde yaşanılan ciddi sıkıntılar var. Bazı kadınlar işe gitmekte zorlanıyorlar. Günlük yaşamını devam etmekte zorlanıyorlar. Beslenme ile biz premenstrüel sendrom dediğimiz karın şişliği, duygu durum bozukluğu, ağrı, bunları yönetebilir miyiz?
Tabii bazı besinlerle bunları aslında destek sağlayabiliriz, azaltabiliriz tamamen geçiremesek de. Bu süreçte ruh halinin değişik dalgalanmasına destek atmak amacıyla kaliteli yağlardan, balık yağından, omega 3 yağ asitlerinden destek alabiliriz. Yine krampların giderilmesinde magnezyum ve potasyumun çok önemli etkisi var. Bunların kaynağı olan besinlerden destek alabiliriz. Neler bunlar? Aslında bu dönemde yine şeker isteğinin artması, tatlı krizleri hep halk arasında bilinen, bunların da aslında düzeltilmesi bu besin magnezyumun takviyesiyle mümkün aslında.
Tatlı krizleri.
Özellikle sağlıklı yağlar olan avokado, sert kabuklu meyveler, omega 3 yağ asidi içeren kuru yemişler tüketebiliriz. Bunlar neler? İşte ceviz, badem, balık tüketimi çok önemli gün içerisinde. Avokado mutlaka tüketmemiz gereken yağ asitleri arasında. Bunun dışında muz ve aslında çekirdek, kabak çekirdeği, ay çekirdeği bizim için iyi kaynaklar. Bu dönemlerde tüketebiliriz ama şişkinlik açısından tuz tüketimine önem vermemiz gerekiyor. Çok fazla tuz tüketimi bu süreçte ödemi artıracağı için çok fazla tuzu tüketmek yerine kuru yemişleri de yine çiğ ve tuzsuz tercih etmek gerekiyor. Bu süreçte tuz tüketimini azaltıp sıvı tüketimini de artırmak aslında vücuda iyi gelecektir.
Böyle bir çelişki oluyor değil mi? Yani ben kendimi ödemli hissettiğimde, şişkin hissettiğimde aslında reaksiyon olarak su içmeyi, su tüketmeyi azaltmayı düşünüyorum. Zaten birikiyor, ben bunu niye alayım diye. Ama yanlış bir düşünce.
Yanlış bir düşünce.
Su tüketmeyi artırmamız gerekiyor. Şimdi detaylı söyledin ama akılda kalması için omega 3'ten zengin besleneceğiz. Özellikle adet sancısını yaşadığımız, o adet döngüsüne başladığımız dönemde. Birincisi balık. Balık tüketeceğiz.
Önemli, evet.
İkincisi bitkisel yağlardan avokado.
Üçüncüsü kabuklu kuru yemişler dediğin badem, ceviz, fındık. Ama bunlar kavrulmamış olacak.
Evet, tuz tüketi, yani tuz aldığımız tuz miktarını artırmamak adına çok önemli.
Eklenmemiş olacak. Peki porsiyonları ne kadar olacak?
Şimdi eğer adet döneminin başlangıcında bir ergenden bahsediyorsak, porsiyon da yaşlara göre tabii ki değişiklik gösteriyor.
Evet.
Ergenlikte aslında adolesanlığa girmekle beraber metabolizmanın hızı da değişiyor birazcık. Dolayısıyla biz bir porsiyon ceviz derken işte 2 tam cevizden bahsediyoruz ya da 8-10 adet çiğ badem fındıktan bahsediyoruz. Eğer ki adet bu adolesanda adet görmeye yeni başladığı dönemde tüketerek beslenmemize destek sağlayacaksak günde 1-2 porsiyon kadar rahatlıkla tüketebiliriz. Haftanın 2-3 gün balık tüketmeye özen gösterebiliriz. Çok önemli. Yine kaliteli proteinler de bu aslında alanda destek atıyor bize.
Avuç avuç yemeyeceğiz. Birincisi onu anladık. Hani iyi gelecek deyip porsiyonu artırdığımız zaman bu sefer kalori yükünü artırıp kilo problemi yaratıyoruz kendimize.
Evet.
Diğer soracağım soru şu. Avokado sevmiyorum ama bitkisel yağ da önemli. Bitkisel yağı bu dönemde özellikle desteklemek için hangi başka kaynakları kullanabilirim?
Kahvaltıda zeytin yiyoruz zaten.
Zeytin
Yani zeytin zaten hani avokadoyla bizim için dönüşümlü bir besin diyebiliriz.
kullanılacak.
Zeytinyağını tüketebiliriz yemeklerimizde, çok önemli.
Zeytinyağı.
Hani sıvı yağlar bitkisel anlamda destekliyor ama yani yine en önemli kaynaklarından bir tanesi.
O yüzden hani avokado sevmiyorsak eyvahlar olsun deyip kendimizi zorlayarak tüketmemize de gerek yok. Bu dönemde zeytin ve zeytinyağı da iyi bir alternatif.
Kesinlikle.
Peki belki de kadınların en çok merak ettiği konuya geleceğiz. Tatlı krizleriyle nasıl mücadele edeceğiz? O dönemde herkesin gözü dönüyor ama bir yandan da karbonhidrat çok tehlikeli, tatlı çikolata çok tehlikeli. Neler yiyelim Gaye?
Aslında bu dönemde tatlı, şerbetli tatlılar diye tabir ettiğimiz bizim basit karbonhidratların yoğun tüketilmesi sanıldığının aksine iyi gelmiyor. Çünkü bu ruh halindeki dalgalanmalarda da anksiyeteyi artırabildiğine dair yapılmış çalışmalar var. Dolayısıyla bu dönemde biraz daha kan şekerini daha yavaş yükselten lifli gıdalar dediğimiz meyvelerden destek alabiliriz. Meyveleri yine magnezyum kaynağı kuru yemişlerle desteklersek eğer aslında hem o dönemde ihtiyacı olan vücudun magnezyum düşmesine bağlı oluşan karın ağrısı, kramplara iyi gelir. Hem de gün içerisinde kan şekerini daha dengeli tutabileceği için ruh halimizin iyileşmesine de iyi gelecektir.
Günümüzde artık meyve de birazcık tükakı haline geldi. Her meyve aynı besin değerine ve içeriğe sahip midir? Yoksa meyveler kendi içerisinde besin değeri hem de kalori yükü olarak farklı içeriklere sahip midir?
Muhakkak yani hepsinin farklı farklı vitamin ve mineral içeriyorlar ama bu dönemde özellikle muz, elma hani biraz daha bu ihtiyaçları karşılayacak türevden tüketilebilir.
Fakat biraz önce söylediğin meyvenin bu kandaki şeker yükselmesinin daha kontrollü olabilmesi için yanında yiyecekle tüketmek lazım.
Kesinlikle, yani aslında şöyle, kan şekerinin dengelemesi için biz ya protein kaynağı ya da kuru yemişlerle destekliyoruz, kaliteli yağ diye tabir ettiğimiz. Ama burada magnezyum ihtiyacı da arttığı için aslında bu dönemde meyveyi kuru yemişlerle tüketmek daha doğru olacaktır.
Evet, magnezyum önemli.
Evet.
Yiyeceklerle de bunu alabiliyoruz. Evet, şimdi adet düzensizliği dediğimde her 10 kadından ikisi neredeyse bu problemle karşı karşıya. Polikistik over sendromuna geçmek istiyorum. Polikistik over sendromunda yumurtalıklarımızda kist yok. Yumurtalıklarımızda çok sayıda yumurta var. Beraberinde hormonal düzensizlikler olabiliyor. Karın yağlanmasıyla birlikte kilo artışı ve obezite problemi olabiliyor. Tüylenme bu sendroma sahip kadınların bir kısmında önemli bir şikayet olarak karşımıza çıkıyor. Ama en önemlisi adet düzensizliği. Polikistik over sendromunda adet düzensizliğinin altında yatan nedenlerden biri de insülin direnci. Şimdi insülin direnci nedir Gaye? Bize kısaca anlayabileceğimiz şekilde özetler misin?
İnsülin direnci aslında bir hormonal bozukluk diyebiliriz. Bu genetik faktörlerden de kaynaklanabilir. Kişinin çok böyle yine basit şeker, yani basit şeker tatlı, yoğun tatlı tüketimine bağlı aşırı yağ dokusunun artmasına bağlı da gelişebilir. Ama bu dediğim biraz çelişkili bir durum. Tavuk mu yumurtadan çıkıyor, yumurta mı tavuktan çıkıyor diye hani düşündüğümüzde bunun aslında tanısının net olarak uzman doktor tarafından konması gerekiyor. Biz ne yapabiliriz bu konuda? Şimdi eğer insülin direnci görülen PCOS'lu bireyler genellikle %90-80 oranında kilolu bireyler oluyor. Yüksek yağ dokusuna sahip bireyler oluyor. Bu insülin direncini kırmak amaçlı beslenme programlarında birazcık daha diyabetik beslenme profili bizim için önemli. Karbonhidratı düşürülmüş, beyaz undan ya da tatlıdan fakir bir diyet aslında uygulamak gerekiyor. Çok aslında küçücük değişimler bile bazen işe yarayabiliyor. Gün içerisinde tükettiğimiz ekmek türevini biraz daha tam tahıllıya, esmer renge çevirmek, yani böyle tercih etmek. Şimdi günümüzde evlerde işte mercimek unundan, mercimekten bile çok kolay bir şekilde ekmek yapabiliyor danışanlar. Bu tarz ekmek türevlerini tercih etmek işe yarayacaktır. Kaliteli proteinler çok çok önemli. Sabah kahvaltıyı biraz daha meyve bazlı, granola bazlı kahvaltılardan ziyade yine emilebilirlik oranı, biyoyararlılık oranı yüksek olan protein, peynir, omega 3 demin bahsettik, zeytin olarak tüketirsek ve bol çiğ sebze, posa çok önemli çünkü bu diyetlerde.
Çiğ sebze eklediğimizde günü daha zinde ve tok götürecekler diye düşünüyorum. İnsülin direncinin kırılmasında en önemli faktörlerden bir tanesi de karbonhidratı enerji olarak kullandığımız diyetlerde ara öğünler çok önemli. Ara öğün yapmadan öğün atlayarak ilerlediğinde insülin direnci olan PCOS'lu bir birey diğer öğüne çok aç girerek aslında öğünde yememesi gereken şeyleri yiyebilir ya da porsiyonlarını 2-3 katına çıkartabilir. Bunu engellemek amaçlı, kan şekerini dengelemek amaçlı minik minik ara öğünler çok önemli. Demin bahsettiğimiz gibi işte bunu iki öğün arasında düşme eğiliminde olan kan şekerini yükseltmek için meyve kullanıyoruz. Ani iniş çıkışları engellemek için de kuru yemişlerden, çiğ kuru yemişlerden destek alabiliriz diye düşünüyorum.
Peki süt ürünleri eklenir mi meyvenin şekerini yükseltmesini engellemek için?
Tabii ki. Tabii ki süt ürünü eklenebilir. Süt, yoğurt, kefir çok sevdiğimiz bir süt grubu ürünü. Kefir eklenebilir. Meyveyi tek başına yemek doğru değil çünkü eğer insülin direncimiz varsa. Bunun dışında peynir ekmek bile bir öğün, ara öğün olabilir aslında. Orada ekmeği tek başına yememek, ekmeği bir karbonhidrat olarak gördüğünüzde yanına protein kaynağı peyniri eklemek ya da grisini peynir olabilir. Hani değişik ara öğünler üretilebilir.
O zaman insülin direnci polikistik over sendromunun aslında genetik yatkınlığıyla gelişen bir durum. Fakat kadın yaşam alışkanlıklarıyla insülin direncini diyabetik olmaya, yani artık şeker hastalığı olmaya kadar ilerletebilir ya da bunu kontrol altına alabilir. Kontrol altına alabilmesi için yediklerinin içeriğini mutlaka kontrol etmesi gerekir. Ne demek kontrol etmek? Elim ayağım titredi, kan şekerim düştü dediğinde ağzına bir çikolata atmayacak. Bu dönemde yiyeceklerini, ara öğünlerini özellikle kaliteli olmasına dikkat edecek ve hazırda tutacak ki kan şekeri ani iniş çıkışlar göstermesin. Böylece şeker ihtiyacımız da mümkün olduğunca kontrol altına alınsın.
Çikolata mutluluk veriyor aslında.
Böyle deme Gaye. <laughs> Şu an öyle deme.
Çikolatayı tamamen yasaklamak yerine biraz daha %70 kakao içeren bitter çikolatalardan küçük porsiyonlarda bu süreçte, bu dönemde ara ara tüketilebilir aslında ama hani bunun da miktarı ve türü çok önemli aslında.
O zaman tamamen kesmeyeceğiz ama içeriğini kontrol ederek, porsiyonunu küçülterek kullanacağız.
Evet.
Çok teşekkür ederim.